Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Shiba Coin teknik analiz incelemesinden herkese merhabalar. En son Shiba ile ilgili bir analiz yapmıştık ve analizimizde aynen şunlardan bahsetmiştik arkadaşlar. 39.94 seviyesindeki direnç bölgesi önemli demiştik. Bu seviye üzerinde kalması gerektiğinden bahsetmiştik ve bu seviye üzerinde kaldığı sürece yönünün yukarı olabileceğini söylemiştik. Tabii ki tam bu esnada özellikle şu mumda, bakın buradaki mum çok çok önemli. Özellikle bu tarz mumlar dip bölgelerde oluşuyor ise mutlaka bir yükselişin gelebileceğini bize önceden haber verir. Onun için dip bölgelerde eğer bu şekilde bir mum oluşuyor ise, bakın yani şu şekilde dip bölgelerde bir mum oluşuyorsa alıcılar güçlü bir şekilde önce satıcılar güçlü bir şekilde dip bölgeye kadar götürürler. Daha sonra alıcılar yukarıya doğru götürürler ve en tepe noktada bu şekilde bir mum kalır arkadaşlar. Bu şekilde bir mum görürseniz dip bölgede mutlaka bir sonraki mumda bir yükselişin gelme ihtimali yüksek. Tabii ki bir sonraki mumu mutlaka görmemiz gerekiyor. Veyahut da tam tersi tepe noktasında bu şekilde bir mum oluşuyorsa bu da tam tersi bir düşüşün gelebileceğini söyleyebiliriz. Bakın bu da şu bölgelerde bu şekilde bir mum oluşmuş. Tabii ki bu şekilde mum oluştu illaki düşecek diye bir durum yok. Bir sonraki mum çok çok önemli. Eğer ki bu mumun altında 4 saatlik kapanışlar yaparsa o zaman düşüşlerin devam edeceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, en son bu analizi yaptığımız sırada biliyorsunuz Shiba Gate.io, Binance ve Paribu'da listelendi ve ardından Kraken borsasında da listelenme haberiyle bir yükseliş gerçekleştirdi. 2 gün içerisinde yaklaşık 39.80 hatta 39 seviyelerinden nereye kadar? 54 seviyelerine kadar, hatta 4 saatlik zaman dilimine bakalım. Evet, 54 seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. Ama bu seviyede kalmayı başaramadı arkadaşlar. Peki bundan sonra neler olabilir Shiba ile ilgili, buna bakalım. Tabii ki her zaman özellikle direnç bölgelerinden bahsediyor. Tabii ki direnç bölgeleri illaki bu bölgeden gelen alçalan trend veya başka illaki o direnç olması gerekmiyor. Fibonacci seviyesi de bir direnç. Tabii ki Fibonacci seviyesini alıcıların ve satıcıların oluşturduğu bir direnç. Tabii ki buradakilerde yani tüm dirençler aslında arkadaşlar alıcılar ve satıcılar tarafından oluşturulan hayali bir nokta. Dolayısıyla o bölgedeki eğer alıcılar güçlüyse veya satıcılar güçlüyse direnç oluyor. Destek bölgesinde alıcılar güçlüyse destek bölgesinden yukarı yönlü hareketlerini yapıyor.
Şöyle baktığımız zaman tabii ki bu bölgede deniyor, burayı denedi. Üzerinde 4 saatlik bir mum kapanış geldi. Fakat ikinci bir 4 saatlik mum kapanışı gelmedi. Genelde her zaman analizlerde şunları söylüyoruz. Eğer çok güçlü bir dirençse mutlaka 2 gün kapanış görmemiz lazım. Ama normal bir dirençse 2 tane 4 saatlik mum kapanışı da görmemiz bazen yeterli oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla daha önce bu seviyede 4 saatlik bir mum kapanış gelmiş. Fibonacci tarihi zirve noktası, eski tarihi zirve noktasından, ama üzerinde kalmayı başaramamış. Bu bölgede yine üzerinde 4 saatlik mum kapanışı geldi ama ikinci 4 saatlik mum kapanışı gelmeyince geriye geldi. Bakın bu bölgelerde birinci 4 saat ve ikinci 4 saatten sonra bir sonraki direnç bölgesine kadar bir yükseliş. Bu bölgede yine iki tane mum kapanışı ama yükseliş geliyor ama bu bölgeden gelen alçalan trende takılıyor. Tabii ki illaki iki tane 4 saatlik mum kapanışından sonra bir sonraki Fibonacci seviyesine kadar yükselecek diye bir durum yok. Çünkü bu sefer ara direnç bölgelerindeki satıcılarla karşılaşıyor. Tamamıyla bu alıcıların güçlü olması. Piyasada eğer alıcılar o anda güçlüyse ala ala yukarı doğru götürüyorlar. Satıcılar güçlüyse o direnç bölgesinden satış geliyor. Peki Shiba bundan sonra neler olabilir? Tabii ki baktığımız zaman şöyle bu bölgelerde kısmi bir destek noktası var. Bakın şu bölgede arkadaşlar, hemen şurayı kaldıralım. Buraya yatay bir destek atalım. Hatta şu bölgeler daha önce şuralarda bakın kapanışlar yapmış. Hemen büyütelim resmi. Hemen mıknatısla açalım. Bakın açtığımız zaman şu bölgelerde daha önce gördüğünüz gibi kapanışlar yapmış. Burası neresi arkadaşlar? Yaklaşık 42.02 seviyesi. Bakın 42.02 seviyesinde kapanış yapmış. Bu bölgelerde bir direnç. Bu bölgede de destek olarak çalışmış. Şu bölgeye iğne atmış bu bölgeye. Daha sonra geriye gelmiş. Dolayısıyla şu bölgelerde de destek olarak çalışmış bölge daha başka varmış. Evet, şu bölgelerde de direnç olarak çalışmış ve destek olarak çalışmış bölgeler. Dolayısıyla burada bir ara direnç var 42.02 seviyesinde. Dolayısıyla bu bölgede tutunmaya çalışabilir. 4 saatlik Bollinger Bandına bakalım. Bollinger Bandının şu an için altındayız. MA Ribbon'a baktığımız zaman da MA Ribbon'un da 4 saatlik zaman diliminde altındayız arkadaşlar. Günlük grafiğe de baktığımız zaman şu an için 50 günlük hareketli ortalama desteğindeyiz. Bu da yaklaşık 42.55 seviyesi, biraz önce bahsettiğimiz nokta. Peki bu seviyede tutunamazsa ne olur? Ona bakalım. Tekrar yükseliş olur mu? Tabii ki Shiba'da şöyle bir durum olacaktır arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte olumlu bir haber gelirse bu şekilde tepki yükselişleri gelecek. Ama çünkü ciddi bir şekilde bir yükseliş gerçekleştirdi. Hemen hareketli ortalamaları açalım. Bakın hareketli ortalamalar Bollinger Bandı günlük bazda açıyorum hepsini arkadaşlar.
Hemen şu grafikleri de kapatalım. Hareketli ortalamaları, Bollinger Bandları her zaman dediğimiz gibi sizlere şunlardan bahsetmiştim. Özellikle eğer bantlar bu şekilde ciddi manada açıldıysa mutlaka bantlar kapanacaktır. Daha önce olduğu gibi arkadaşlar. Ve dolayısıyla hareketli ortalamalar da bu şekilde birbirinden ayrıldığı ise mutlaka birbiri arasına gelecektir. Genelde bu tarz düşüşlerde, bakın bu tarz düşüşlerde önce 20 günlük hareketli ortalama bu bölge kırıldıktan sonra üstsel 20 günlük EMI arkadaşlar. MA dediğim zaman yanlış, belki basit hareketli ortalamaya gidiyor bazı arkadaşlar. Üstsel hareketli ortalama diyelim. Üstsel hareketli ortalama 20 günlük hareketli ortalama kırıldıktan sonra 50 günlük hareketli ortalamada tutunmaya çalışır. Buradan tepki verir. Bakın şu an için 50 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalmaya çalışıyor. Eğer bu bölgede kalamaz ise bir sonraki desteğimiz 34.03 100 günlük üstsel hareketli ortalama. Tabii ki buradaki hareketler yatay devam edeceği için bir süre şu anda 34 ama belki bu 3 gün sonra, 4 gün sonra, 5 gün sonra bu üstsel hareketli ortalama 100 günlük bu seviyelere, yani 37-38 seviyelerine, 39 seviyelerine kadar yükselecektir. Tabii ki Bitcoin tarafında sert bir geri çekilme olmadığı sürece Shiba'da benzer bir yatay hareket devam edecektir. Hemen Fibonacci seviyelerini açalım. Bu Fibonacci seviyelerinde sizlere bahsettiğim 39.94 seviyesi önemli bir seviye. Bu seviyenin altına inmememiz gerekiyor. Eğer bu seviyenin altına iner isek o zaman 32 seviyelerine kadar geri çekilme ihtimalimiz çok yüksek. Onun için 39.94 seviyesi üzerinde mutlaka bizim kalmamız lazım. Eğer bu seviyede kalmaya devam edersek muhtemelen önümüzdeki zaman içerisinde arkadaşlar Shiba'da şu şekilde hareketler olacaktır. 39.94 üzerinde kaldığımız sürece yükseliş 50'ye doğru devam edecek. Belki burayı kıracak, tekrar geriye gelecek. Bu şekilde arkadaşlar yani akümüle süreci bir süre daha devam edecektir. Bazen bu bölgelerin altına inme ihtimali olacak ama bu süreçte şuradaki alanda bir süre daha hareketlerine devam edecek gibi gözüküyor. Tabii ki bu analiz arkadaşlar bu ihtimal dahilinde, yani genelde bu şekilde olmuştur. Ciddi yükselişlerden sonra hatırlayın Chiliz'i, hatırlayın BitTorrent'i, hatırlayın Dogecoin'i, hatırlayın veya aklınıza gelen diğer bu şekilde sert bir şekilde yükselmiş işte Win, Dent, Holo, aklınıza gelen birçok altcoin'i düşünün arkadaşlar. Ciddi yükselişlerden sonra düşüş, önce 50 günlük hareketli ortalama, daha sonra bu bölgeden tepki, ondan sonra 100 günlük hareketli ortalama desteğinden bazen 200 günlük hareketli ortalamaya kadar çekilebiliyor. Bazen de 100 günlük hareketli ortalamada tutunup yatay bir süreç başlıyor.
Tabii ki Shiba'da bu süreç biraz daha erken bitecektir. Onlar gibi, çünkü onlar yani Bitcoin'in düşüşüne rastlanmıştı. Bu Bitcoin'in düşüşünden dolayı böyle bir durum olmuştu. Ama şöyle Shiba'da şu an için böyle bir durum yok. Ama önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda Shiba'da sanki bir yatay hareketin devam edecek gibi gözüküyor. Ama 39.94 seviyesi üzerinde kaldığı sürece ben Shiba'daki hareketin nereyi daha önce de yazmıştım arkadaşlar, hatırlarsanız 10.59 seviyesine kadar devam etmesini beklerim. Ama bu tabii ki hemen olacak bir durum değil. Belki bir ay sonra, belki 2 ay sonra, bilemiyorum. Ama bu 39.94 seviyesi önemli arkadaşlar. Bu seviye üzerinde kaldığımız sürece yukarı yönlü ataklarını yapacaktır ama bir süre yatay hareketini belki aralığın sonuna kadar devam ettirebilir. Tabii ki bilemiyoruz arkadaşlar. Belki bir hafta sonra hareket edebilir. Ama 39.94 rakamı çok çok önemli. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şu an için görüntü bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki anlık gelişmeler olursa önümüzdeki saatlerde ve önümüzdeki zamanlarda bizim söylediğimizin aksine farklı bir durum olursa o zaman da analizini yaparız ama şu an için görüntü bir düşen trend var. Tepki yükselişinden sonra bir düzeltme var ve bu düzeltme doğrultusunda şu an için baktığımız zaman Bollinger Bandı'nın altına inmiş durumdayız. Altında kaldığımız sürece satış baskısı devam edecektir. Ama ne zamanki üzerine atarsak, üzerinde kalmaya devam edersek o zaman söylediklerimiz farklı gelişir. Şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın.